Yine lanet oyuna yine girdik biz ya. Aman. Sıçtık büyük ihtimalle. O sisi atan Velibor. Bebe ne atıyorsun lan sisi? Mal. Uuu. Kanka hakem yabancıydı ya. Galatasaray 4 değil. 6 da yerdi yani. Dın dırın dın dırın. Keşke minyon olsaydık. Morgana ve Kaysa var. Dövebilirler de dövemezler de belli olmaz. O neydi kardeş lan? Geliyorum. Morgana mesela sen onu atamadın ya. Ben şöyle hop. O arkadaşını attırırım ama. Yani atarım manasında diyorum. Sen onu nasıl yedin lan? Oo. Hiçbir şey yapamıyorsun kanka sen. Hiç. Ha oh. Salak lan bu. Ben söylüyorum bu salak. Bu iş bir bok yiyemeyecek. Çık minyon olayım geleyim. Şöyle hop. Geliyorum. Devam et kanka. Devam et. Bakayım.
O bana değdiriyor, ben ona değdiriyorum. Geberttik onu. Gel kanka. Kanka kime atıyorsun? Kime kime? Kime ne atıyorsun? Kanka sen. Mal mısın? Abi kafayı yiyeceğim. ADC'yi kastırayım diye ADC seçiyorum. Abi yok ya. Morgana'ya vuruyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Benim takıma niye geri zekalı geliyor ki ben anlamıyorum yani. Kardeş sen biraz minyon alma ya. Hadi. Sen biraz minyon alma hele. Sen alma kardeş minyon falan. At kafası. Herifler 4 level. Lan bize 4 olduk. Ya konuşma. Geri zekalı. Hop. Çık. Çık. İmkansız. Bu geri zekalı lan imkansız. Şuradan minyonlar biç ya.
Hareketlere baksana herifin. Bu gerizekalı mı oyun kazanacak biz? 2-1 fizimiz var. 2-1 güzel. Aslında fena değil. Ormanları var ki. Yani benim şuradan gitmem lazım ama milyonlar benden daha hızlı. Kardeş öldür onu. Onu öldür suratını kırarım senin. Sen gerçekten işe yaramazsın ya ama. Bak bunu gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum sana. İşe yaramazın işe yaramazsın kanka. Gerçekten aferin. Git şuraya git. Aha. Varlık orada. Lan atma atma. Atma. Atma kanka. Kaysa seni öldürebilir miyim? Of. Vivi'nin ultiye gel. Yeme onu. Onu yeme. Dediğim gibi bu salak bir işe yaramaz.
Ne konuşuyor la? Bu ne konuşuyor? Allah Allah. Karakteri oynamayı bilmiyor, konuşuyor la herif. Allah Allah. Hadi kardeş ver şu ayakkabıyı bana ya. Bak bak Fizz'e bak. Sen arkada ne yapıyorsun arkada? Arkada ne yapıyorsun? Özürlü. Özürlü. Engelli. Geri zekalı. Adam kaçıyor diyor ya. Mal la bu. Sen malsın ya. Sen malsın. Bilgin olsun. Nettir yani bu şeyde hep fikir olalım. Sen aşırı malsın. Ya SG gerizekalı. Farm salıyorum, farm alamıyorsun. Mal. Sen böyle her şeyi yersin şimdi benden. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ey nasıl attım ben ya. Üf. Bak ölecek mala bak.
Ya sen Hero'yu öğren önce. 31. Evet, Ornn vurdurmaya başladı. Baba, bana yakma lazımdı. Ben yanlış yaptım ilk. Sen git ayakkabı çık, adam çıktı iteme bak. Aynen. Aynen aynen. Aynen. Aldığın iteme bak. Ezik. Aldığın iteme bak. Ayakkabı almış adama bak. Çıktı iteme bak. Geri zekalı. Al. Bu da senin götüne girsin kanka. Hadi. Hadi. Hadi siktir git. Hadi SG. Sen yerse sen de yiyeceksin. Oyna şuna. Oyna şuna. Sen işte bu kadar mal ezik. Hadi. Hadi köyüne. Hadi köyüne. Hadi. Geri zekalı. Bu kadar basit. Baba, kulaklık niye bu kadar sarıyor ya? Oo. Orhan abimiz dövüyor da. Bu kardeşimiz yok ama. Evet. Biliyorum ya. Oyunu ben yazdım aslında. Ya neyse işte. Fizz keşke midi falan atsam be. Ha?
Şunları ben alayım. Aha aldın, kafasını aldın ama. Al. Bu da sana girsin. Al şunu da vereyim de hayrına. Şurada dursun. Kanka oraya geliyorum. Oyunu bilmiyorsan konuşma lan. Şurayı almamız lazım. Ya konuşma. Bir siker adın yok. Anca konuşuyorsun. Mal. Geliyorum hadi. Kule almamız. Bitti oyun ya. Aynen Fizz. Keşke de ileri alsaydım.
Abi gerçekten bana niye böyle takım geliyorsun? Lütfen Allah'ını seversen ya. Belli. 1-6 oynuyor, konuşuyor herif. Baba sen ne anlatıyorsun ya? Ben kulemi alayım gideyim de. Bunlar mal çünkü. Maçı kaybettirecek. Kesin kaybettirecek. Gel. Al kuleyi. Oyna bende. Ya oyna oyna oyna. Özürlü. Özürlü oyna. Geri zekalı. Allah Allah. Gel. Gel. Çık oradan. Ya siktir git. Velibor. Mal amına koyayım. Kanka. Az kaldı. Çok az kaldı. Yani 3-7 nasıl oynayabiliyorsun? Bilmiyorum ya. Ben garip.
Fizz artık ölmesen ya. Bunlar nerededir? Pusuyorlardır. Nerede pusuyorlardır? Ay. Kaç. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Melibor ne bokumu yiyorsan sen de ben anlamadım da seni. Yani ya vurduğum hasara bak. Ben daha ne yapayım? Sen orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Takıma bak. Çıldıracağım. İmkansız ya. Abi almamız lazım. Katarina. Yok ya. Takıma baksana. Takıma baksana ya. Adam vurdurdu götten. Götten yedirdi. Şuna bak. Sen benimkinin kafası ile oyna gel. Fizz. SG kanka. Hadi. Siz sizle kafasını kazanırız. Hadi.
Fizz'e bak. Götten vurduruyor götten. Aynen kardeş. Arkada ADC varken şeye girin. Doğrudur. Ya eri git ya şuradan önümden. Yıkıl sen de önümden. Çık. Fizz zaten fit vurduruyor. Ben ne yapayım yani? Aynen kanka, onu bir daha atarsın. Bu salak. Bu salak bok kazanır. Kimi kandırıyorsunuz amına koyayım? Hareketlere girmeyin. Evet. Kai'Sa'nın benden tek yemesi lazımdı. Normalde Kai'Sa'nın benden tek yemesi lazımdı. Yarım saat maç mı olur lan? Hareketlere bak. Ver. Şu ADC raport. Raportlayın bu gerizekalıyı.
Öyle geri zekalı geri zekalı beklersiniz öyle. Geri zekalı geri zekalı beklersiniz. Salaklar. Fizdekini almaya gidiyorum diyor, vurduruyor. Ya bitir ya. Üf. Geri zekalı işte. Kavadın oğlu. Kavadın oğlu. Bunlarla oyun oynuyor işte. Bunlarla oyun oynuyoruz. Ne diyeyim ki?